Toprağın kralı Rafael Nadal'ın asla pes etmeme felsefesi. Tenis dünyasında ondan daha fazlasını isteyen, daha çok savaşan bir sporcu yok. O sadece bir raket değil, asla durdurulamayan bir azim duvarı inşa etti. Rafael Nadal. Nadal'ın hikayesi 14 kez şampiyon olduğu Roland Garros'ta yatar. Toprak kortun üzerinde sadece oynamaz, hükmeder. Rakipleri onun karşısında her puanı sanki son puanmış gibi savaşarak kazandığını bilir. Ancak bu başarı sadece fiziksel güçle gelmedi. Amcası Toni Nadal'ın öğrettiği mental disiplinle geldi. Onun hayatı ritüellerle doludur. Su şişelerini sahaya bakan bir açıyla dizmek. Önce enerji içeceğini, sonra suyunu içmek. Bu takıntılar onun için sadece alışkanlık değil, her maça aynı ciddiyetle hazırlanma felsefesidir. En zorlu yanı ise sakatlıklarıydı. Bitti denilen, doktorların artık eskisi gibi olamaz dediği diz sakatlıkları yaşadı. Fakat o, her seferinde omuzlarına aldığı koca bir ulusun ve kendi tükenmez iradesinin gücüyle daha da güçlenerek geri döndü. Nadal'ın kariyeri bize şunu kanıtladı. Başarı, doğal yetenekten çok, her gün, her puan, her set için savaşma arzusudur. Umutsuzluğa kapıldığında, yorulduğunda, yapamam dediğinde Nadal'ın korttaki o sonuna kadar mücadele eden yüzünü hatırla. Savaş bitmeden pes etmek yok.